Yattın mı kız?
Ha.
Of, anam bittim ya. Vallahi yoruldum ha.
Bünyoş.
Ne var Nurten ya?
Ya lan yüzünden de hayır gördük de sırtını dönüveriyorsun sen beni. Hı?
Nurten vallahi moralim bozuk lütfen.
Ne oldu lan? Çok mu kızdın bana?
Ya onunla alakası yok Nurten ya.
Hı. Tamam lan, araban güzel olmuş.
Arabayla falan alakalı değil Nurten ya. Bırak yatayım.
Bünyoş.
Ne var Nurten ya? Yapma Nurten ya.
Bünyoş. Bünyoş.
Kız bırak, ne oldu?
Gel gel.
Bağırttırıyorsun gece gece Nurten ya. Ne?
Gel lan. Lan biz hani bu gece şey yapacaktık.
Ne yapacaktık ya? Ay Nurten ya, vallahi ben de bebe yapacak kafa kaldı mı acaba ya? Ya vallahi ayıp, çekil Nurten ya. Kardeşin yan odada ölecek belki, kötürüm olmuş. Neler düşünüyorsun ya? Vallahi ayıp kızım ya, bırak. Laf demeyeyim demeyeyim dedim. Neler dedirttirdin ya gece gece. Yavaş. Etmiş ya. Ya bırak, yorganla ne suçu var ya? Yavaş, babanları uyandıracaksın. Kapıyı kapat. Ceryanda kalıp kötürüm mötürüm olurum ben de, Allah korusun. Bu kıza kötürüm olacak zamanı buldu ya. Skor, sıfır skor. Sıfır skor Bünyamin ya.
Alarm takmış lan bu.
Bu ne lan? Kim var lan orada? Allah Allah, akşam akşam. Bu ne lan? Allah canını almasın, aynayı kırmışlar ya. Araba gitti ya. Bu ne lan? Allah canına horoza bak, oyun gibi ya akşam akşam. Üf, düşman var ya, düşman.
Yeter! Cemal, konuşacağım ben. Biz bugün kimi kiminle konuşurken gördük biliyor musun sen?
Kimi kiminle gördünüz lan?
Sus lan. Susmayacaksın, konuşacağım.
Konuşsun.
Konuşmasın. Konuşacak.
Konuşacak.
Konuşmasın. Konuşuyorum şimdi Cemal.
Sıddık. Niyazi.
Cemal. Sıddık.
Niyazi.
Cemal. Sıddık. Niyazi. Sıddık. Cemal.
Ne oluyor lan?
Niyazi. Yeter, konuşacağım. Cemal bak arkadaşım.
Allah! Ne oluyor lan?
Lan arkadaş ne ettin lan sen bak ya, kalk.
Kaldır kaldır. Lan Niyazi ne vurup durun çocuğa lan?
Bu inek arabası bugün bana ters bir laf edivermişti. Onu hatırlayıverdim. Sabahtan beri grup grup duruyordum zaten. İyi oldu.
Tövbe.
Ya ben senden çok özür dilerim. Çok özür diliyorum ben senden. Sarılmak istiyorum sana. Sarılayım sana.
Tamam kardeşim, tamam. Sorun değil canım. Aa, kardeşler arasında olur böyle şeyler değil mi? Ha? Sıddık, olur böyle şeyler. Sorun değil. Hadi bakalım, hadi.
Doğru diyor. Arkadaşın bittiği yerde gül vuruyor bana.
Kaldır onu sandalyeyi.
He, gel otur şöyle, gel.
Otur lan otur, otur.
Gel otur bakalım oraya.
Kafa gidik lan bunun, kafa gidik bunun. Baksana şunun kafaya.
Kafa gidik, mafa gidik. Delirdiniz iyice ha. Bu ne be? Ha neyse tamam, olay tatlıya bağlandı değil mi? Sıdık. Ya sen düşmeden önce bana bir şey deyiverecektin, hani bir şey söyleyecektin. Şimdi düştün, ayılmışsın da kafan da yerine gelmiştir. Onu bir desen söylesen bana. Heh.
Şaka yaptım. Şaka yaptım ben. Gülelim diye yaptım ben, şaka yaptım.
Şaka mı yaptın sen?
Şaka yapmış ya. Komik oldu değil mi?
Tövbe yarabbim.
Çok komik oldu.
Şaka yaptın ha? İyi yaptın. Şakayı kaka ettin. Yediğin yumrukla da kalıverdin işte öyle. İyi oldu.
Ama güzel vuruyor galiba.
<laughs> Güzel. Açık serinle.